Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Turizm Fakültesi tercih günlerinde şimdi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü ve Bölüm Başkanı Profesör Doktor Serkan Şengül hocamız var. Sayın hocam, kısaca kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Merhabalar, tüm adaylarımızı selamlıyorum. Ben Profesör Doktor Serkan Şengül, Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanıyım. Lisans eğitimimi Balıkesir Üniversitesi'nde, yüksek lisans ve doktora eğitimimi ise Sakarya Üniversitesi'nde tamamladım. Uzmanlık alanlarım arasında Türk mutfağı, yöresel mutfaklar ve gastronomi turizmi yer almakta.
Evet değerli hocam, bölümünüzden bize bahsedebilir misiniz?
E, fakültemiz bünyesinde e, Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü ilk olarak iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında öğrenci alımı gerçekleştirdi. E, İlk mezunlarımızı bir önceki sene verdik ve ilk mezunlarımız arasından da e, üniversite birincisi e, çıkarma mutluluğunu da yaşamış olduk. Ayrıca e, bir yüksek lisans programımız ikinci öğretimiyle birlikte mevcut. Bununla birlikte Türkiye'de sayısı çok az olan doktora programımız da mevcut.
Evet. Hocam, peki gastronomi ve mutfak sanatları bölümünün Türkiye'de ve dünyadaki yeri ve önemi nedir sizce?
Son yıllarda gastronomi bölümleri e, Türkiye'de oldukça popülerlik kazanmaya başladı. E, Devlet ve vakıf üniversiteleri içerisinde yüz otuza yakın e, gastronomi ve mutfak sanatları bölümü mevcut. İlk vakıf üniversiteleri iki bin yedi yılında öğrenci alımına başlarken devlet üniversitelerinde iki bin on yılında öğrenci alımı başladı ve bu öğrenci alımları ile birlikte her geçen yıl bölümün puanları giderek artmaya başladı ve bu artışla birlikte bölüm de Türkiye'de öğrenciler tarafından çok tercih edilen bir bölüm haline gelmeye başladı. Burada özellikle dünyadaki örneklerine baktığımızda da gastronominin hayatın tam ortasında, tam merkezinde yer alması nedeniyle de dünyada da çok fazla benzer bölümlerin açılmaya başladığını görüyoruz. Bu doğrultuda da öğrenciler gıdanın hayat içerisindeki yerini de düşünerek, istihdam olanaklarını da düşünerek bu bölümleri tercih etmeye başladılar.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Peki bölümünüzün müfredatları, laboratuvarları ve benzeri imkanlarından bize bahsedebilir misiniz?
Bu bizim en güçlü olduğumuz bölüm, bölümümüz için en güçlü olduğumuz kısımlardan biri. Bizim bölümümüzde kırk kişinin tek başına uygulama yapabileceği bir mutfak uygulama laboratuvarı mevcut. Bu laboratuvar için de şunu söyleyebilirim. Bölgenin en iyi mutfaklarından birine sahibiz. Aynı zamanda da altmış öğrenci gruplar halinde de bu mutfağa girip uygulama yapabiliyor. Bunun yanı sıra yiyecek içecek servis laboratuvarımız mevcut bizim. Bu da özellikle lüks kalitede bir restoran ambiyansına sahip ve öğrencilerimiz burada mutfakta yaptıkları yemekleri protokole servis etme imkanı da buluyorlar. Ayrıca e, tabii e, bizim bölümümüz sadece e, yemek pişirme odaklı bir bölüm değil. E, bunun içerisinde medya sektörü de günümüzde çok fazla yer almaya başladı. Biz de bu ihtiyaçlar doğrultusunda bir yemek fotoğrafçılığı laboratuvarı oluşturduk ve bununla ilgili de bir dersimiz var. Yine bu sene çalışmalarına devam ettiğimiz ve bitirmek üzere olduğumuz bir içecek üretim laboratuvarımız var. Burada da bölümümüzün öğrencilerinin içecek bilgilerini arttırma ve uygulama becerilerini geliştirmek için bir uygulama yapmayı planlıyoruz.
Evet. Peki hocam, öğrencilerimiz neden e, bölümünüzü tercih etsin? Bize bunları bir başlıklar halinde sıralamasını sıralasanız hangi başlıklara ön, hangi başlıkları ön plana çıkartmak istersiniz?
Şimdi bizim üniversitemizin artı bir uygulaması mevcut. Bu zaten üniversitenin en güçlü yönü. Bölüm bazında baktığımızda Türkiye'de bir ilk olan artı iki uygulaması gastronomi ve mutfak sanatları bölümümüzde bizim mevcut. Biz öğrencilerimizi iki dönem e, sektöre gönderiyoruz ve e, burada eğitim almalarını sağlıyoruz. Bununla birlikte de bir yaz stajı imkanımız var. Bu da öğrencilerin sektörle olan bağlarının artmasına neden oluyor. Genel olarak her yıl yaptığımız bir anket var. Bu sene bu ankete aldığımız cevaplar özellikle bölüm bazında bizim ne kadar başarılı olduğumuzun da bir göstergesi konumunda. Öğrencilerimize iş yerinde mesleki uygulama yaptığınız, yani biraz önce söylediğim bu artı iki uygulamasından bahsediyorum. Yerden iş teklifi aldınız mı diye bölüm bazında sorduğumuzda öğrencilerin yüzde seksen ikisi iş teklifi aldıklarını söylediler. Bugün e, istihdam arayışlarını düşündüğümüzde, öğrencilerin özellikle e, mezun olduktan sonra iş arama çabalarını düşündüğümüzde bizim bölümümüzün e, okulumuzda okuyan öğrencilerimizin yüzde seksen ikisine daha okulu bitirmeden iş teklifi yapıldığını görüyoruz. Bu en güçlü yönlerimizden biri. Bir diğer güçlü yönümüz bizim biraz önce bahsettiğim laboratuvarlarımız. Türkiye'de benzer bölüm örnekleri incelendiğinde bu kadar fazla laboratuvarı olan Bölümün azlığı, bu laboratuvarların sahip olduğu nitelik bizim bölümümüz için oldukça güzel bir seviye. Üçüncü olarak da şunu söyleyebilirim, akademik kadromuz. Bizim fakültemizin geneli, genelini de düşündüğümüzde, kendi bölümümüzde düşündüğümüzde zengin bir akademik kadroya sahibiz. Bölümümüz içerisinde dört tane profesör, iki tane doçent, iki tane araştırma görevlisi doktor, iki tane de araştırma görevlisi mevcut. Yani biz on kişilik bir ekibiz ve öğrencilerimizi bu konuda hem bilgi hem beceri hem de teorik anlamda oldukça iyi yetiştirebiliyoruz. Burada bir başka dikkat çekmek istediğim nokta da akademik yazında bizim bölümümüzün öğrencilerinin çok fazla, bölümümüzün hocalarının çok fazla yayınları mevcut. Özellikle Türkiye'deki gastronomi alanındaki yazını incelediğimizde bizim fakültemizdeki, bölümümüzdeki hocalarımızın büyük bir kısmının bu yazını oluşturduğunu görüyoruz. Yani şunu demek mümkün. Bizi tercih etmeyen bir öğrenci başka bir üniversiteye gittiğinde orada okuduğu ders kitabında, kitaplarından birisi muhtemelen bizim hocalarımızın yazdığı bir kitap olacak diyebiliriz.
Evet, Sayın Hocam teşekkür ediyoruz. Peki e, aday öğrencilerimizin ve şu anki mevcut öğrencilerimizin en çok karşılaştığı sorunlardan bir tanesi iş bulma çabası. Peki e, gastronomi ve mutfak sanatları öğrencileri mezun olunca nerelerde iş bulabilir? Bize bunları bir açıklayabilir misiniz?
Tabii ki gastronomi bölümü öğrencilerinin iş bulma alanı çok geniş aslında. Yani mutfakların uygulama kısımlarında çeşitli pozisyonlarda çalışabilecekleri gibi medya sektöründe özellikle çok fazla ihtiyaç olduğunu da biraz önce söylemiştim. Yemek stilistliği, yemek fotoğrafçılığı gibi alanlarda çalışılabilir. Gastronomi yazarlığı gibi bir alanda çalışabilirler. Birçok catering şirketi var. Bunlar özellikle proje müdürleri ve bu alanda e, proses müdürleri çok fazla arıyorlar. Buralarda çalışabilirler. E, bunun dışında akademisyenlik, yine milli eğitimin ilgili alanlarında formasyon eğitimi de alarak öğretmenlik de yapabilirler.
Evet. Sayın Hocam verdiğiniz değerli bilgiler için bölümümüz hakkında çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölüm olan Turizm İşletmeciliği bölümüyle aday öğrencilerimizle devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.